Hakimiyet T V'den herkese merhaba. Ben Feyza Nur Dikici. Kameraman arkadaşım Hasret Kantarcıoğlu ile birlikte Elazığ Hipodromu'ndayız. Hipodromun içinde bulunan Empati Parkuru'nun açılış töreni gerçekleşti. Coşkulu bir kalabalık eşliğinde yapılan açılışta vatandaşlar doyasıya eğlendi.
Elazığ Hipodromu sadece yarışların yapıldığı bir alan olarak görmemek gerekir. Türkiye'deki diğer dokuz hipodrom gibi Elazığ Hipodromu da bulunduğu şehre katma değer katan, sadece istihdama ve ekonomiye katkısını bir kenara bırakalım.
Sosyal olarak.
Sosyal olarak tabii ki, yani bütün dünyada da hipodromların adları X Park olarak geçer. Yani bir sosyal yaşam alanıdır. Burada da işte geri dönüşüm parkından, farkındalık, bugün açılışını yapacağımız farkındalık alanından, piknik alanından, insanların tiyatro alanından tutun, insanların sosyalleşebileceği ortamların başında gelir hipodromlar. E, ve e, maalesef e, bu tür etkinliklerle insanlar şunun farkına varıyorlar. Ülkemizde e, resmi kaynaklara göre yüzde on iki ile on iki buçuk arasında bir e, engelli e, vatandaşlarımız var. Maalesef bu da on milyon gibi bir rakama tekabül ediyor. Şimdi e, bu gibi faaliyetlerle ve etkinliklerle ve farkındalıklarla e, bunu idrak edemesek e, bu kadar yüksek e, sayıda insanın engelli olduğunu bilemiyoruz.
Hocam merhabalar. Elazığ Hipodromu'ndayız. Ee, çocuklarla bir etkinlik yapacaksınız muhtemelen. Etkinlikle alakalı görüşünüzü alabilir miyim?
Tabii ki. Merhabalar. Şehit Mehmet Akpınar İlkokulu ana sınıf öğretmeniyim. beş yaş grubu öğrencilerimiz. Bugün burada İstiklal Marşı'nı işaret diliyle icra edecekler. Bizler daha önce hipodroma geldik, deneyimliyiz. Daha önce Geri Dönüşüm Parkı'nda da bulunduk ve çocuklarımız at bindiler burada, çok eğlendiler. Her dönem buraya getirmeye çalışıyorum. Bu şekilde.
İşaret dilini ne zaman öğrendiniz? Neden öğrendiniz?
Ee, gösteri yapmak için.
Gösteri yapmak için. Peki işitme engelli arkadaşlarınızla iletişim kurabiliyor musunuz? Konuşabiliyor musunuz onlarla?
Ee, işitme yaparak o, konuşabiliyoruz.
Konuşabiliyorsunuz. Peki.
Ee, Elazığ Fırat Üniversitesi öğrencilerindenim. Ee, öğretmenimiz aracılığıyla geldik. Açıkçası zaten e, buranın böyle güzel bir yer olacağını tahmin ediyorduk ama bu kadar güzel olacağını tahmin etmemiştik. E, gerek atlar gerek park, e, ya ortam gayet hoş ve terapi gibi açıkçası. Ee, arkadaşlarım da yine aynı şekilde benim gibi düşünüyorlar. Yani gelirken çok heyecanlıydık. Gördüğümüz için de çok heyecanlıyız. Yine atları çok daha yakından görmek istiyoruz açıkçası. Ee, çok beğendik yani ortam olsun, insanlar olsun çok da iyi karşılandık yani böyle.
Peki bu farkındalık oluşturmak için empati parkuru yapıldı.
Sevdik.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani e, kesinlikle gelişime açık olmamız gerektiğini düşünüyorum ve bunun da buna katkı sağlayacağını düşünüyorum aynı zamanda. Ee, yine her şeyi yakından görmek istiyorum. Şimdi çok fazla gezmeye maalesef imkanımız olmadı ama e, gezdiğimde de yine fikrimin değişeceğini sanmıyorum. Hatta daha da güzel şeyler düşüneceğime de eminim yani.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Empati parkurunu nasıl buldun?
Ee, bence güzeldi.
Hipodromu nasıl buldun?
Ee, diğer zihinsel ve bedensel arkadaşlarımızın nasıl yaşadıklarını öğreniyoruz. Empati kuruyoruz.
Hı hı.
Öyle.
Peki atları gördünüz mü?
Evet.
Beğendiniz mi?
Evet.
Peki, teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkürler.
Soyadın Özdemir.
Evet.
Peki empati parkurunu nasıl buldun?
Ee, güzel buldum. Hem zihinsel hem bedensel arkadaşlarımızın nasıl hissettiğini anlamak için. Bence zor.
Anlıyorsun artık onları.
Evet. Evet.
Peki hipodroma geldin.
Evet.
Beğendin mi burayı?
Gayet güzel. Güzel bir yer.
Bilir miyim öncelikle?
Fizyoterapist Fatih Öner.
Peki bu parkur hakkında bilgi alabilir miyim?
Tabii ki bu parkur engelli bireyleri anlamamız için empati kurduğumuz, engelli animasyonları, simülasyonları oluşturduğumuz, e, çeşitli fiziksel engellileri anlayabilmek için, görme engellileri anlayabilmek için oluşturduğumuz, anlamak istediğimiz parkurlar. Onları anlamış, daha çok anlamış olacağız. Daha iyi e, sorunlarını çözmüş olacağız. Bu şekilde e, daha yararlı olabileceğiz. Kendilerine karşı daha iyi anlayabileceğiz.
Yani çocuklardan başladınız aslında bunu eğitmeye.
Evet.
Yani bir nesli farkındalık sahibi yapmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Amacınız bu mu?
Amacımız farkındalığı artırmak istiyoruz. Bu amaçla daha çocukluktan itibaren bu e, bireyleri anlamak istiyoruz ve topluma yararlı olmaya çalışıyoruz.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben
Günde sizlerle bir aradayız. Güzel bir etkinlik, faaliyet için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Buna vesile olan e, Türkiye Jokey Kulübü'ne teşekkür ediyoruz. E, sporun her alanı e, teşvik edilen, e, daha çok geliştirilmesi, daha çok e, faaliyet yürütülmesi e, gereken alanlar olarak değerlendiriyoruz. E, sportif başarılarımız her alanda, her geçen gün daha da ileri noktalara gidiyor. E, aslında e, atçılık e, başlığı altında toplanacak pek çok e, spor branşı da var. E, bunlar da e, bu kategoride değerlendirerek esasında bu işin e, sportif yönünü e, önemsediğimizi e, ifade etmek istiyorum.
TÜBİTAK projesi kapsamında geldiniz Elazığ Hipodromu'na. Projeden bahseder misiniz? Nasıl hissediyorsunuz ayrıca?
Evet, TÜBİTAK projesi depremzede öğrencilerin e, ruhsal ve fiziksel anlamda daha iyi hissetmesi için bir oluşturulan proje.
Evet.
Ben de onun kapsamında geldim. E, çok iyi geldi. E, mekanı çok beğendik. Sporcular, etkinlikler, aktiviteler gayet iyi geldi. Umarım devam gelir.
İnşallah.
Çok iyi hissediyoruz.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Tanıtayım. Ben Koç İlkokulu sınıf öğretmeni Murat Bozkurt. Bugün Elazığ Hipodromu'nda açılış yapılacak. Hem empati koşusu ile açılışı yapılacakmış. Okulumuza bir davet üzerine biz de buraya teşrif ettik.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Burada bulunduğunuz için, öğrencilerinizle burada bulunduğunuz için nasıl hissediyorsunuz?
Gerçekten e, çok güzel. Hani çocuklar zaten görüyorsunuz bu güzel günlerde, bu küçüklük, çocukluk yaşlarında yaşadıkları anıları bir ömür boyu unutmayacaklar. Ha biz kendi hayatımızdan gördüklerimizi çocuklara aksettirmeye çalışıyoruz. Yaşamalarını istiyoruz.
Empati yapmalarını istiyorsunuz aynı zamanda.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Önce bir kendini tanıtabilir misin? İsmin ne? Hangi okula gidiyorsun?
Ee, benim adım Elif Su Aslan. Koç İlkokulu'na gidiyorum. iki L sınıfındayım.
Peki şu an neredesin?
Hipodrom.
Seviyor musun burayı? Burada olduğun için nasıl hissediyorsun? Mutlu musun?
Çok mutluyum.
Ne yapacaksınız burada?
Burada oyunlar oynayacağız.
Ne yapacaksınız mesela?
Mesela e, salıncaklara bineceğiz.
Evet.
Burada yemek dağıttılar. Yemeklerimizi yedik.
Beğendin mi?
Evet.
<laughs> Afiyet olsun.
Peki senin ismini öğrenebilir miyim?
Yağız.
Yağız. Hangi okula gidiyorsun? Aynı okulda mısınız?
Koç İlkokulu.
Peki kaçıncı sınıftasın?
İki.
Peki Elazığ Hipodromu'ndasın.
Evet.
Burada oyunlar oynayacaksınız, etkinlikler yapacaksınız. Nasıl hissediyorsun? Mutlu musun?
Evet, çok mutluyum. İyi ki gelmişim.
Heyecan var mı?
Biraz var.
Biraz mı var? Çok karizmatiksin.
Teşekkürler.